Arkadaşlar merhabalar. Ağustos ayında Permission uygulamasından bahsetmiştim. Ve sonunda arkadaşlar <laughs> onaylandı. Ve Permission'da bayağı bir ASK token de bayağı bir yükseldi. Şimdi bugün buna bakacağız. Ne yapacağız? Nasıl olacak? Nasıl göndereceğiz? Çünkü ben yaklaşık 6-7 ay boyunca bunlara mail atmaktan inanın çok bunalmıştım. Hatta kendi cüzdanıma borsadan alıp gönderim de yapmıştım. Hani açsınlar falan filan diye. Yine açmamışlardı. En son bayağı bir yazdım. En sonunda sağ olsunlar dikkate aldılar ve bakın şu transfer to wallet kısmı yeşil buton olması gerekiyor gönderim yapabilmeniz için. Ve şu an bunu şu an gerçekleştirebildim. Bakalım şimdi çıkış yapmaya çalışacağım. Ne kadar çıkış yapabileceğim bunları da gözlemleyeceğiz bugün. Şöyle Bithumb'daki Ask cüzdan adresimi aldım. Transfer to wallet kısmına geldim ve tamamını transfer ettim arkadaşlar. Bakın şu an transfer işlemi gerçekleşiyor. Şuradaki cüzdanıma. Bakalım yansıyacak mı? Evet, görmüş olduğunuz üzere ASK token gönderildi. Hemen şöyle cüzdan adresimi yazıyorum. Yaklaşık 118.000 adetti. 118.000, hatta küsuratı var mı? İkiye katladı bu arada ya. Bir dakika. Ne kadar oluyor? 118.740. Şöyle 118.740 adet arkadaşlar. Send diyorum ve şu an iki katı gibi gözüküyor ama transfer ettiği için iki katı gözüküyor. Tam olarak muhtemelen tamamlanmadığından dolayı öyle iki katı gibi gözüküyor. 118.740 adet arkadaşlar. Bilginiz olsun. Send dedim bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 118.700 ASK token şu an gönderim yapıldığı gözüküyor. Tabi <laughs> hala bu kadar belki yüksek olduğu için adamlar tıkandı ne oluyor falan filan diyordur. Malum hani 7-8 aylık bir birikim arkadaşlar bu. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Yansır muhtemelen. Çünkü artık çıkışı yapıldı. Şu an bir bekleme onayı var. O onay da gerçekleştiğinde muhtemelen buradan bir gönderim yapılacaktır. 118.700. Dediğim gibi transfer işleminde 50.000 adet askınızın olması gerekiyor. 50.000 adet ASK tokeniniz varsa zaten otomatik olarak buradaki bekleyen balansınızı yukarıdaki cüzdanınıza gönderebiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar home kısmına girdiğinizde işte referans eğer bulursanız 100 adet ASK veriyor. Onun dışında her gün burada videolar var. Burada 100 100 100 belki 1000'e yakın, 1000 de çıkıyor çünkü, kazanabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir tane video izleyelim. Şu an videoyu hani göstermek istemiyorum çünkü telif yiyebilirim. Onun için göstermiyorum ama şu an videoyu izliyorum arkadaşlar. Video tamamlandıktan sonra bakalım bize ne ödül verecek, onu gözlemleyelim.
Ve şu anda arkadaşlar 118.700 ASK gönderiliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 400-500 dolarlık bir rakam demek sadece airdrop'tan. Bir yan, tam olarak şey olsun, onaylansın. Çok ciddi bir kazanç arkadaşlar. Yaklaşık Ağustos ayında Türkiye'de yine ilk kez tanıtmış olduğum bir sistemdir ASK ve zor oldu onaylanması. Benden daha sonra katılan arkadaşlar onaylandı. Çok onlarınki onaylanmıştı. Hala onaylanmayan arkadaşlar var ve dolayısıyla bayağı beklemiştim ama beklediğime değecek. Çünkü ASK arkadaşlar, ASK son dönemlerde bayağı bir pump yapmış bir kripto para. Onu da şöyle göstereyim size. Bakın yani çok çok yükselmişti. Hatta yaklaşık 0.008'lere kadar yükselmişti. Şu an 0.004, yani yarı yarıya düştü. Ama önemli değil. Zaten 0.306'lardaydı yani. Zaten şuralarda bir 5 kat yükselmiş bir kripto para. Acımam, satarım. O ayrı bir konu. Ve ciddi anlamda bir kazanç sağlatmış olacak arkadaşlar bu. Özellikle Bitrue borsasına girdiğinde ciddi anlamda bir hareketlenme olmuştu. Ama Bithumb Global üzerinde ben bu satış işlemimi gerçekleştireceğim ve arkadaşlar çok basit bir airdrop'tan aslında nereden baksanız 500 dolara yakın bir para kazanmış olacağım. Bunda videosunu hazırlamış oldum. Hala devam ediyor. Hala katılabilirsiniz. Kimlik onayınızı yapmanız gerekiyor. Şöyle hatta şeye gelelim. Videomuz devam etsin. Aynı şekilde video bitti. Şimdi ben bu captcha'yı doldurduğumda mesela 50 verdi. Tamam mı? 50 verdi ASK. Bu şekilde böyle kazanılıyor sürekli bu videoları izleyerek arkadaşlar. Daha da yüksek vereni var. Mesela şurada soru işaretli olanları mesela izlediğinizde daha farklı işte 1000 aska kadar ödül verebiliyor. Genellikle 150 falan çıkıyor ama hani daha da yüksek verdiği oluyor. Bakın şöyle Watch and Earn kısmına buna da tıklayalım. 10 saniyelik bir video aslında. Şöyle gördüğünüz gibi captcha'yı dolduruyorum. Burada rakamlar dönüyor. Mesela 10 ask verdi. 15 tane böyle günlük hakkım var. Ve otomatik olarak cüzdanıma yansıyor arkadaşlar şuradaki. Tamam mı? Bu şekilde ben Ağustos ayından bu yana hep biriktiriyorum. Hep şey yapıyorum. Ve şu an mesela gönderim gözükmüyor. <laughs> Tekrardan göndereceğim. Eğer bu hatası varsa da yakarım ben bunlara. 118 118. Şu an çünkü blok onayına düştü. Bu yansıyacaktır. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan bir gönderim yapayım bakayım. Şöyle transfer diyelim. Hatta bu sefer bir 50.000 diyelim. Böyle bir de buna transfer <laughs> yapalım. Bu bekleyeni eğer böyle üzerine koya koya şey yaparlarsa ben burayı bugün mahvederim. <laughs> Zor ama hani belli olmaz. Şöyle yapalım hemen tekrardan.
60 bin diyeyim bir de. Tamam mı? Bakalım buna izin verecek mi? Buna da izin verdi arkadaşlar. Vallahi şaka maka buna da izin verdi. Bakın 60 bin de var. Eğer bir bug'sa bu, bugün ben burayı mahvederim. 60 bin daha yapalım. Şöyle send diyelim. Bakalım bu 60 bini göndermedi. Ha, şöyle yapalım. 50 bin gönderdim ya transfer. Bir 60 bin buradan gönderelim transfer. Yok, bunu göndermedi ama şu 60 bini gönderebilir. <laughs> Bir 60 daha gönderirse valla felaket bir kazanç olacak ekstradan. Şöyle hemen bir sayfamızı yenileyelim. Asset kısmından Ask diyelim. Deposit. Yok, o daha gelmedi de. Yani 118 bin gönderildi arkadaşlar. Yani bunun şeyi var. Blockchain onayı falan verilmiş borsaya. Şu onay tamamlandığında gelir. Ama bir de şuradaki 60'ı da gönderirlerse <laughs> felaket yani 200 dolar falan yapıyor arkadaşlar ya, şaka değil. Şöyle bir daha send diyelim. Daha küçük bir rakam deneyelim. 20 bin mesela. Bu da gönderildi. Valla böyle böyle göndereceğiz. Bugün anlaşılan. 60, 20 bin. Şöyle bir daha diyelim. Niye böyle bir şey yaptılar? 30 bin deneyelim bu sefer. Send diyelim. Buna izin vermedi. Yine 20 bin diyelim. Bunu da gönderdi arkadaşlar. Şaka değil. Vallahi gönderiyor. Bak 60, 20, 20. 100 bin oldu şu an. Bir daha 100 bin. Bir daha buradan şey yaparız da dur bir dakika. Bunlar gelirse felaket şeyler olur. Şöyle bir 20 bin daha yazalım. Send. Bunda herhalde gönderecek. 20 göndermedi. 10 diyelim. 10 bin send. Çünkü tam 118 bin falan olacak. 10 bini de gönderir diye düşünüyorum. Bir de 8 bin daha yaparsam 2'ye katlayacak eğer bunların hepsi gelirse. Şöyle bir de 8 bin yazalım. Send diyelim. Yine 8 bin. Send. Bunu da gönderdi. Şimdiki rakamı daha göndermez. Ama 2'ye katlamış olacak herhalde. 10.000 daha yazalım mesela şöyle. Buna hata verebilir. 118, 118 olarak gönderdi ama bakalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bunu göndermedi. 2'ye katladı aslında. Bu bir onların hatası olabilir. Bakalım. Şuradan tekrardan hepsini bir transfer edelim. Buna izin vermeyecek. Şeyle iletişime geç diyor. Şimdi bir dakika arkadaşlar. 118.700 dışında diğerlerini de onayladı.
Yani 800-900 dolar demek arkadaşlar bu. Çok ciddi bir rakam. Öbürü de geliyor. Vallahi hepsi geliyor. İkiye katlayıp gönderdi arkadaşlar. Evet, ilk gönderilen ask geldi. 118.700 arkadaşlar. Bakın diğerleri de daha onaylanıyor. Onlar da birazdan geliyor. Bunları muhtemelen bir bug'tı. İki katı gibi bir değer olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Spot kısmına geldiğimde de yani bunu da canlı canlı göstereyim de çünkü ben bunu Telegram grubunda söyledikten sonra şey yapılmaya başlandı. Nedense bir fiyatta düşme olmaya başladı. Şöyle kaç? 24.144 olarak bir tanesini satacağız. Hemen şöyle satalım. Sattım. Okey. Bu 98 dolar arkadaşlar. Sadece 24.000 adede bakın. Yani 50.000 adet olarak çıkış yapan arkadaşlar vardı zaten. Yaklaşık 200-300 dolar kazandılar. Aynı bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim yine bunda da aynı. Bunda da 27.000. Kendileri ekliyor çünkü bot. Daha düşük fiyattan bakın 27.000'ini yaklaşık kaçtan? Onu da sattım. 403 416'ya bakalım, bekleyelim. Ekleme yapacaklar mı? Bakın ilave geliyor. 403'ten de 28.000'i koyalım. 28.736. O da 115 dolar yapıyor arkadaşlar. Bakın daha şu an hala daha 38.000'im var. 402'ye düşürdüm fiyatı. Şöyle 402'yi de yapalım. 402.89 28.016 var. 16. O da 112 dolar yapıyor arkadaşlar. Paranın bu kadar kolay kazanıldığını ben ilk kez permisyon uygulamasında gördüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. 39'a birazdan düşürüyorum. Şu an şurayı etkileyen <laughs> benim arkadaşlar. Şaka değil. %6.94'ü düşürdüm. Bakalım. Daha da şey olur herhalde. 400'e düştü bakın. Şurayı etkileyen benim. 10.000'im kaldı. Şu 10.000'i de satalım da. Yeni gelenler gelecektir şimdi. 390. Bu da 41 dolar yapıyor. Sell diyelim. Bakın ben satıyorum, onlar alıyor. Bakın onlar alıyor. Yukarıdan alıyorlar ki fiyatı düşürmemek için alıyorlar. Şimdi diğerlerinin onaylanmasını bekleyelim. Şu an askım bitti. USD Tether'ıma bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Onu da göstereyim. 485 dolar arkadaşlar. Bu şeyden kazandım. Normalde hani kazanmam gereken rakam buydu. 485 dolar USD Tether olarak şurada 478 dolar. Sadece o ilk 118 binlik permission Biraz daha kassaydım bu 300-400 bin olabilirdi ama Ağustos ayında çünkü çok kasmadım. Ah keşke biraz daha kassaydım. Şu an burası 1000 dolardı belki. Ki yine 1000 dolar olacak. Çünkü diğer onaylar da var. Onlar geldiğinde de aynı şey olacak. Bundan önce bakın yine Hacken tokeninden bahsetmiştim. Yaklaşık 200 buradan aldık. AmaPay arkadaşlar yaklaşık 1 dolarlara kadar çıktı. 700 adet veriyordu. Sadece bir airdrop'ta 600-700 dolarlık kazanan arkadaşlarımız vardı. Çünkü fiyatı AmaPay'in de çok yükselmişti. O dönem satan arkadaşlar çok ciddi kazançlar sağlamıştı. Bunlar sadece airdrop arkadaşlar. Bedava kazanabileceğiniz airdroplar yani. Hani işte bunlar oluyor. Tabii ki şimdi Ask'ta arkadaşlar hala devam ediyor. Burada videoları 15 tane, günde 15 tane video izlediğinizde 10 veriyor, 20 veriyor. Mesela şunda 100 veriyor, tamam mı, bir tanesinde. Ve wallet kısmına geldiğinizde bakın hala şu an 118.000 şey duruyor. Ve history'yi silmişler yine. Deneyeceğim bakalım ne olacak. Şu an wallet mesela 711 gözüküyor. Şu yeşil butonun olması gerekiyor. 8 ay boyunca arkadaşlar ben uğraştım. 8 ay boyunca mail attım, ticket açtım. Ya hala onaylanmadı, onaylanmadı. Bugün gece saatlerinde bir mail geldi onaylandığı ile ilgili. Ondan sonra hem video çekeyim dedim hem de bunun ödeme kanıtını göstereyim diye. Hala onaylanmayan arkadaşlarım var. Ben Ağustos ayının başlarında katılmıştım bu sisteme ve sürekli de topluyordum. Son dönemlerde dediğim gibi permission bayağı bir yükseldi. Bakın %6'ya ben düşürdüm. Yani %3'lük düşürdük ya. Daha dur, daha biraz daha düşürürüm ben onu. Şu noktalardayken satan arkadaşlarım vardı. Bakın şu noktalarda 0.008'lerden satanlar vardı. Ben 0.004'ten satıyorum. Şu an 140 bin, 200 bin gibi adetleri olan arkadaşlarım var. Onların da kimlik onayları yapıldığında ciddi anlamda onlar da kazanacaklardır. İnşallah fiyatı düşmeden arkadaşlar yansır. Hemen şöyle şeye bakalım. Son durumuna. Bizim asklar nerede? Deposit kısmına gelelim. Bakın az kaldı. Bunların da onayları tıkır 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 onaylanınca 60, 100, 118 bin yine. Bakın bu muhtemelen bir bug'tı. Hiç affetmem ama acımam da yani. 118 daha benim cüzdanıma yansıyacak ve 400 küsür dolar daha yapacağım. Yani yaklaşık 1000 dolar arkadaşlar bu kadar basit bir airdrop'tan para kazanmış olacağız. Tabii benle beraber katılan, aynı zamanda kasan arkadaşlar da muhakkak arkadaşlar kimlik onayınızı onaylatın. Çok güzel bir rakam arkadaşlar. Yani hani 1000 dolar demek yaklaşık 7000, 7000, 7500 lira gibi bir rakam demek. Az buz bir rakam değil. Tabii ki Ben Ağustos ayından bu yana uğraştığım için bu rakamlara ulaştım. Şimdi yeni gelen arkadaşlar günlük 20, 50, 100, 100 kazanacak. İlk videolarda mesela çok yüksek veriyordu. 1000 1000 verdiğini de biliyorum ben video izleyerek. Ama şimdi mesela az veriyor. Şimdi şöyle tekrardan bir deneyelim bakalım 118.000. Eğer <laughs> bunu da transfer ayağına yapmıyor işte mesela. Şimdi o hata ya gitti ya da ilk başlarda o sıkıntıyı çözdüler. Şu an hala 119.000 benim askım gözüküyor. Bakalım. Şöyle 20.000 deneyelim. Yani 50.000 deneyelim. Tam minimum rakam. Ona da izin vermedi. 60.000 deneyelim. Ona da izin vermedi. Yani artık tamam, yeter. Zaten iki katını almışız. Şu görmüş olduğunuz üzere onaylandı ve yattı arkadaşlar. Şu diğerleri de yansıması durumundaki birazdan dediğim gibi patır kütür yansıyacak. Bunları da aynı şekilde takasını yapacağım. Ve yaklaşık 900 bin dolar gibi bir rakam arkadaşlar bu airdrop'tan kazanmış olacağız. Benimle beraber zaten katılan, benden daha önce katılan ve çeken arkadaşları biliyorum. Ben sabırsızlanıyordum artık hadi benimki de onaylansın diye. Sonunda benimki de onaylandı. Bununla ilgili de mail geldi. Yaklaşık 8 ay sonra, 7-8 ay sonra iyi ki de son dakikalara gelmiş. Çünkü bu fiyatlardan satacaktım ben. Çok düşük fiyatlardan satacaktım eğer onaylanmış olsaydı. Yani bakın 0.302'den satacaktım. Ben şu an 0.002'den 20 kat yükseğinden satıyorum. Yani bu ne demek biliyor musunuz? 1000 dolar bölü 1000'i 20'ye bölün. Yani çok çok düşük bir rakam kazanacaktım. Ama şimdi fiyatı yükseldiği için çok çok ciddi anlamda bir rakam kazanacağım. Bu da iyi oldu. Evet bakın şu 60 bin de geliyor. Ardından 20 gelecek. 20'ler falan derken şu onaylar da geldikten sonra birazdan bunlar da onaylanır. Ve onların da çıkışlarını yapacağım arkadaşlar. Mükemmel bir kazanç oldu. Şu an 485 dolarım var. AMPay arkadaşlar çok ciddi kazandırmıştı. Ask'ta da aynı kazancı sağlamış olduk. Evet, bir tanesi daha geldi. Onaylandı. Bakın şu geldi. Şimdi bir 60 bin daha buradan hemen spot'tan satacağız. Ask. Şöyle gelelim. 28 binden de bunu satalım. Sell kısmına gelelim. 28 bin sell. Fiyatı düşürmeye devam. Ama ilave ediyorlar işte. Yani hani bu güzelliği var. Bu borsa şeyin, tokenin. Bir 28 daha sattık. Şimdi 40'ları düşürüyorum. Yavaş yavaş.
Şöyle 3000'ini de sattık. Minimum 5000. En son işte 900 1000 dolar deyip çıkışımızın şeyini de göstereceğim arkadaşlar size. Hep diyorum arkadaşlar, bedava olan sistemlere, airdroplara katılmak her zaman şart, gerekiyor. İşte böyle kazançlar elde edebiliyorsunuz sonra. Bunu da sattık. Ne oldu? Şimdi bir airdrop'tan ve onların bug'ından ben normalde 420 dolar falan kazanacaktım. Ama ne oldu arkadaşlar? 951 dolar oldu. Withdrawal kısmına geliyorum. TRC 20 olarak çekeceğim cüzdanıma. Çıkış işlemi şu şekilde gerçekleşti. Binance'a da aktarıldığında onu da gösterelim. 1 dolarlık bir kesintileri var. Önemli değil. Şöyle çıkış işlemimde arkadaşlar hemen Tronscan üzerinden USD Tether olarak gönderilmişti hatırlarsanız. Şöyle 951 dolar gönderildiğini görebiliriz. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere 951 dolar da geldi. Bu kadar basit. Tabii ki bu bug'ından faydalandık. Şans, o da şans eseri. Bilmiyorum, talep ederlerse gönderirim, o ayrı bir konu ama talep edeceklerini sanmıyorum. Eğer aslında tam tersine bana daha fazla para vermeleri lazım bir bug bulduğumuz için. Bilginiz olsun. Bu şekilde bu airdrop'tan bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Muazzam bir kazanç. Evet, mükemmel bir kazanç. Daha öncesinde daha yüksek rakamlar kazanan arkadaşlarım vardı. Çünkü üzerine yoğunlaşan, kimlik onayı gerçekleştiren arkadaşlarım vardı. Bu transfer kısmının aktif olan arkadaşlar vardı. Çok çok yüksek kazandıklarını söylüyorlardı. Biz de bekliyorduk hani kimlik onayımız onaylansın da çekelim diye. Onaylandı. Dediğim gibi siz de arkadaşlar muhakkak kimlik onayınızı onaylatmak için defalarca mail atın. Onaylansın ve transfer kısmına bastığınızda minimum 50.000 olduğunda da çıkışınızı yapın arkadaşlar, bilginiz olsun. 950 dolar kazandık. Videonun başında 1000 dolar bir airdrop'tan nasıl kazanılır diye yazacağım. Bilginiz olsun. Airdrop'lara katılın. İşte böyle yeri geldiğinde böyle basit bir şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Katılanlara, bundan önce çekenlere zaten hayırlı olsun demiştim. Benden sonra da kimlik onayları tamamlanacak arkadaşları da bol şanslar diliyorum. Onların da umarım en kısa sürede onaylanır ve onlar da çıkışlarını gerçekleştirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.